Erbil'in tarihinde ve kimliğinde önemli bir yeri olan sembol bir isim Sultan Muzaffereddin Gökbörü. Onun doğum günü vesilesiyle bugün buraya geldik, türbesini ziyaret ettik. İ K B Oluşumlardan sorumlu Bölge Bakanı Sayın Aydın Maruf ve İ K B Din İşleri, Evkaf İşleri Bakanı ile beraber dua ettik, Fatiha'mızı okuduk. Tabi Ramazan'ın getirdiği ayrı bir manevi iklim var. Onun için de bunu eda ettik. Allah rahmet eylesin. Erbil'in tarihinde önemli bir yeri olan Selçuklu Atabey'i Gökbörü. Dolayısıyla çok önemli bir isim. Burada tabii beni ayrıca sevindiren başka bir husus da Oğuzhan Okulu'ndan öğrenci kardeşlerimizin de burada olması. Bu da tabii Erbil'in kimliğinin ne kadar işte çok kültürlü, renkli olduğunu bir kez daha gösteriyor. Ondan da ayrıca memnuniyet duydum. Akşam da tabii Mevlüt programı var. Sayın Bakan'la, Sayın Maruf'la beraber katılacağız. Onu da inşallah orada eda edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Tabii bugün bizim için önemli bir gündür, tarihi bir gündür. Özellikle Erbil halkı için, Türkmenler için önemli bir gündür. Yani önemli bir sultanın, Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün doğum günüdür. Biz geçen yılda geleneksel olarak kutlamasını da yaptık. Bu yılda yaptık. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin Erbil Başkonsolosu değerli kardeşimiz Muhammed Mevlüt Bey ile beraber burada olan bizim gençlerle birlikte Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün Erbil'deki mezarlığını, türbesini ziyaret ettik. Bu zat, bu sultan gerçekten Selçuklular döneminde işte Erbil, Musul, Atabek döneminde sürdüğü hükümdarlığında insaniyete, İslamiyete, birlikte yaşamaya büyük bir hizmet göstermiştir. O yüzden Bunu hatırlamak, yadlamak önemli bir varlıktır. Özellikle Erbil halkı için, özellikle Türkmenler için önemli bir önem taşımaktadır. Bunun döneminde gerçekten burada yaşayan, bölgede yaşayan insanlara hiçbir ayrım yapılmadan işte kültürel olsun, eğitim olsun, dini olsun büyük bir hizmet yapmıştır. Ayrıca İslamiyet bayrağına da büyük bir katkı sağlamıştır. Biz bunu unutmayalım. Peygamber Efendimizin doğum günü münasebetiyle Kandil gününü o dönemden Sultan Muzaffer'in Gökbörü döneminden bu Kandil Mevlüdü okutulmuştur. Bugün bütün işte İslam alem dünyasında her yıl kutlaması yapılır. O yüzden bu şahıs, bu sultan Türkmenler için, Erbil'deki insanlar için büyük bir gururdur, gurur kaynağıdır. Biz her yıl bu kutlamayı, bu merasimi yaparız. Bu da dediğim gibi manevi bir anlam taşımaktadır. Bizim bizim için Sultan Muzaffereddin Gökbörü gerçekten birlikte yaşamak sembolüdür. Her zaman burada olan bütün insanlara, bütün varlığa, bütün insaniyete, bütün İslamiyete, İslam bayrağına büyük bir katkı, büyük bir destek sağlamıştır. O yüzden biz biz bu münasebetle Sultan Muzaffereddin Gökbörü'nün doğum günü münasebetle başta İslam alemi olmak üzere Türk dünyasına, işte Irak Türkmenlerine, özellikle de Erbil halkına, Erbil Türkmenlerine hayırlı uğurlu olmasını dileriz.